Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün 23 Temmuz 2023. Arılarda bal durumunu kontrol edeceğiz. Bal akımı muhtemelen bitti gibi bir şey. Ankara'da. Burası Ankara. Çünkü yağmacılık girişimleri başladı. Yağmacılık başladıysa bal akımı bitmiştir. Şu anda geliyorsa da çok az geliyor. Birkaç gün daha bekletmeyi düşünüyorum ben sağımı. Ve sırlanacak çıtalar çok. Güzel bal geldi ama sırlamaya yetiştiremedi arılarımız. Hava aniden sıcak olunca arımız her taraf bal akım, bal kaynakları kurudu. Şimdi arılarımız mum örmeyi de bıraktı. Mum örüyordu. Sebebi dediğim gibi bal akımının bitmesi. Şu anda bal akımı gelse de çok az miktarda geliyor. Çok bekletmemek. Biliyorsunuz mum örmüşler ama ona da az bir nektar basmışlar. Bakalım. Bu arı oğula giden bir arı. Bal durumu nasıl bir bakalım hep beraber inşallah. Bismillah. Şöyle en son çıta bu. Maşallah. Bu taraf açık bal. Az miktarda bir yavru kalmış orada. Geri yana açık bal. Bal demek ki daha henüz geliyor. Bu taraf sırlanmış. Bayağı bir sırlanmış. Az bir sırlanacağı kalmış. Oğula giden bir arı. Fark ettim oğula gittiğini. Annelerden bir tanesini bıraktım. Geri kalanı aldım. Oğula gitti halde yine güzel bal getirmiş. Bismillah. Izgara yok bu kovanımızda. Bismillah, bayağı bir ağır çıta. Evet, yavru var bunda da az bir şey. Bu taraf komple sırlanmış. Bu tarafı da görüyorsunuz. Bayağı bir sırlanmış şu bölgede. Biraz yavru, kapalı yavrusu var. Onu da söktüğü zaman orayı da tamamlar muhtemelen. Bir ay başına kadar beklemekte fayda var. Sağım için. Ay başından sonra Allah ne verdiyse artık alacağız. Güzel bal getiren kovanlarım oldu.
Bazıları da bu şekilde tamamlayamadı. Zaten en son kovanımın birinde sağım yaptım. O da videosunda sizlerle paylaştım. Komple sırlanmış idi. Bismillah. Yekte bir çıta. Evet. Burada yavru sökülen yere gördüğünüz gibi nektar basmış. Demek ki nektar gelmeye devam ediyor. Şu altlarda, şu altta şurası sırlı bal, şurası şöyle komple açık bal. Şu araya annemiz günlük atmış. Ama sıkıntı değil, günlüğü sökerler. Evet, bu tarafta da günlük var. Ya akıma gelse, devam etse arı günlüğü söker. Çok aşırı duman vermemekte fayda var. Hava zaten sıcak. Bir de dumanla arıyı bunaltmayalım. Evet, bu da kapalı yavrulu. Sökmüş bir taraftan, sökülen yerlere bal atmış. Bunda günlük yok. Var, evet, bunda da günlük var. Bundan alt kat duvar çıtalarını sayarsak 1, 2, 3, 4, en fazla 2 de şurada, şunda var mı bilmiyorum. Bir tane de bundan alsak 5, 6 çıta, 5 çıta muhtemelen bir bal sağarız bu arada. O da 3 kilo geçse 15 kilo. Oğla gittiği halde, yani tek sefer oğla gittiği için. Ama şu anda burada yavrulu. Bal yoğun olsaydı, yoğun bir bal akımı gelseydi bu ara yavruya müsaade etmezdi. Basardı yavruyu. Kraliçe arımız da burada. Evet, kraliçemiz burada. Eldemin ucunda. Bayağı bir kalınlaşmış.
Bakalım duvar çıtasında neler var. Çok umutlu bir kovan değil bu kovan. Dediğim gibi öyle gittiği zaman o kovandan pek hayır gözleme. Bu kovan oğul çıktı o kovandan. Yetişemedik buna. Şimdi bu da gördüğünüz gibi yavrulu, kapalı yavrulu. Bu taraf sırlı bal. Komple sırlamış aşağı yukarı. Bu çıta ileride tamamen sırlayacaktır. Yani dışarıdan bal gelmese de ortalardaki balı duvar çıtalarına çekecektir. Evet, bu kovanımız bu şekilde. Alt kata en son <clears throat> üst katta sağım yapacağım, sonra bakacağız. Evet. Kovanımızı kapattık. Diğer bir kovanımıza geçiş yaptık. Bu kovanı en son baktığımda 3-4 gün önce komple yavruyu sökmüş. Katı komple bal basmıştı ama sırlaması zayıftı. Dünden önceki günde bu kovanda aşırı bir erkek yavruyu yoğun bir şekilde erkek yavruyu dışarı atma vardı bu arada. Bakalım bal durumu nasıl? Bismillah. Sırlama ne durumda? Sırlayabildi mi? Yetiştirebilecek mi bakacağız. Bakalım ne kadar sırlayabildiler. Mübarek dur. Bismillah. Bakalım şuradan bir bakalım durumuna. Evet, bunda bal durumu sıfır gibi bir şey. Ama serpiştirmişler. Yumurtalar yeni doğuyor. Kalan yumurtalar erkek arılar. Erkek yumurtası boşa doğuyor. Bu kovan çünkü atıyor dışarı. Muhtemelen yavruluydu işte.
Bismillah. Muhtemelen arılar bazı kovanların, oh, maşallah. Evet. Dediğim gibi 3-4 gün önce bayağı bir açık baldı. Sadece kemer sırlamaya başlamıştı. Bayağı bir sırlamış. Biraz umut var. Burada kapalı yavrusu varmış bunun. Dur bakalım. Evet, bu da erkek gözlü bir arı. Yavru sökülen yerlere bal atmış arımız. Pek umutlu değil bu. Çok az bir bunu yetiştirebileceğini zannetmiyorum. Evet, şu ara kapalı yavru. Burası sırlı bal. Yavru sökülen yere gördüğünüz gibi arı bal atmış ama bu arının bal taşıması zayıflamış. Evet, yavru sökülen yere bal serpiştirmiş arımız. Bakacağız. Biraz bekleteceğiz bu arıyı. Yani arısına göre hareket. Tamamen sırlayan 3-5 arım var. Yani tamamen sırlaması bitmek üzere. Bu arıları sağıyorum. Böyle bal yetiştiremeyen. Evet. Yoğun bal gelseydi bu çıtalarda fazla bir işlem yapmamış arımız. Bayağı da bir erkek arı var. Kovan geçen temizlemişti ama erkek arı yükü fazla bu arada. Açık bal komple. Üstü sırlı. Bu tarafta aynısı.
Aşağı yukarı muhtemelen çıtalar, doğal çıtalar hariç hep öyle. Bakalım. Nasipte ne var? Bismillah. Evet, bu da komple bal sırlanmış, sırlama şuralara kadar inmiş. Görüyorsunuz zaten. Bakalım bunlar yetişecek mi sırlamaya? Aynı şekilde bu tarafta. Yani sırlama kıvamında sırlaması kalmış. Bakalım. Yetişmeyebilir sırlamaya bu arı. Çünkü bal akımı bayağı bir azaldı. Dediğim gibi gelse de çok az geliyor. İnşallah gelen bal çıtaları sırlamaya yeter. Evet. Aynı şekilde komple bal yarıya kadar sırlanmış. Yani bu ay başına kadar bir hafta daha bekleteceğiz. Bir haftadan sonra bizim bu bölgede bal gelmeyecektir. Bayağı bu bitirmeye yaklaşmış sırlamayı. Bu arada biraz bal alırız. Ama komple sırlayamayabilir. Yani bir zaman olsa, vakit olsa, yani bal akımı gelmiş olsa bu arı bir haftaya sırlar normalde bunu. Bal akımının azaldığı buradan belli. Yani yarıya kadar sırlayabilmişler bir hafta önceden. Aynı şekilde arkadaşlar komple bal. Yavru sökmüş, balı basmış. Sırlama devam ediyor. Bu tarafta gördüğünüz gibi. Dediğim gibi biraz daha bekleteceğiz bakalım. Allah'ın dediği olur. Öngörüşlerim bay başına kadar biraz aralarda sırlama olacaktır. Ay başından sonra daha dışarıdan nektar gelmeyebilir. Tabi Allah bilir de biz tahmin ediyoruz sadece.
Yamuk bir çıtaymış, bakalım. Bismillah. Hey maşallah. Güzel. Bunu güzel sırlamış. Biraz çıta yamuk yumuk, petek de yamuk ama balın yamuğu olmaz. Görüyorsunuz. Bunu kapatır tamamen sırla. Yani az da olsa nektar geliyor. Kasnak çıtamızı bir çekelim bakalım ne var. Bismillah. Evet, erkek gözlü bir çıtamızmış. Yavru sökülen yerlere bal atmış. Hala çıkıyorlar. Evet, bayağı bir erkek gözü varmış bunda. Ama aralarına komple bal atmış. Pek umut olmaz gibi geliyor bu çıtadan. Bu çıtadan pek bal alamayız gibi. Yine de bilemezsin, bakarsın. Beklediğimizden daha iyi olur. Evet. Şu andaki bal sorunu, sırlama sorunu olan kovanlarım, bu şekilde olan kovanlarım çok. Dediğim gibi 3-5 kovanda sırlama bitmek üzere. Bitenleri alıyorum zaten. Bir tane kovanım hatta videosunu atmıştım. 2023'ün ilk sağımı. Daha önce almıştım ama onu ilk sağım olarak, yani YouTube'a sizlerle paylaştığım için ilk sağım olarak geçtim. Çoğu bölgede bu sene bal yok diye arkadaşlar da sosyal medyada görüyorum. Bu bölgede bu şekilde tamamen sırlayan kovanlarım da var. Bu şekilde yarı sırlanmış kovanlarım da var. Yani bir hafta daha bekleyeceğiz. Bakalım sırlıyor mu? Sırlama bitmese de ay başından sonra, yani Ağustos'un biri gibi muhtemelen Allah ne verdiyse sağabildiğimizi sağacağız. Sağamadığımıza Allah kerim deyip yapacak bir şey yok. Yani güzel, fena değil bu sene bal durumu. Arının gücüne göre arı iş yapmış. Evet. Şu anda mesela hemen sağsam sağacağım kovanlar var da çok az bir şey, 2 santim, 3 santim, 5 santim sırlanacak yerler olduğu için bıraktım.
Onları da birkaç gün sonra veya bir hafta sonra hepsini sıradan bir elden geçireceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ayın 30'una kadar Ankara bölgesi burası. Ankara Keçiören. Ayın 30'una kadar bu şekilde balları bekleteceğiz. Bakalım bir haftadır neler yapıyor. Bal akımı, eşek arıları da, sarıcı arılar da bayağı bir çoğaldı. Onlara da tuzak kurduk. Bakalım onlar da öyle nüfuslarını azaltmaya çalışıyoruz tabi. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet. Beğeni atmayı ve destek için abone olmayı, bildirim tuşunu açarsak attığım yeni videolardan haberdar olursunuz. Kovanlarımda şu an iki kovan gösterdim. Bal durumları bunlar sonradan gelişen bir kovanlar. Yani baharda 3 çıta, 4 çıta, en fazlası 5 çıta olarak bahara çıkan arılar bunlar. Durumları bu şekilde. Alt katına hiç bakmıyorum. Alt katından zaten bal sağımı da fazla yapmıyorum ben. Belki alırsak bazı kovanlardan doğal çıtalarını alır besleme yaparız. Onun haricinde yani altı komple ballı çıtalarda alayım demiyorum yani. Evet, görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın.